Bu videoda ultileri kullanmak tamamen yasak. Hatta normal saldırı bile yapamazsınız. Size burada öyle karakterlerle öyle takımlar kuracağım ki sadece E yeteneğinizi kullanarak rakipleri rahat bir şekilde def edebileceksiniz. Abyss'te bile. O zaman karakterlerin farklı farklı potansiyellerini görmeye hazır olun. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenir ve kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Oyunda sadece E yeteneğini oynayarak çok fazla iş yapabilen az sayıda karakter bulunuyor. Ya alan dışından uzun süreli element uygulaması lazım ya da bunun yanında bir de hasar vermesi lazım. O zaman reaksiyonlara göre ilerleyip başlayalım isterseniz. Oyunun en güçlü reaksiyonlarından birisi olan aşırı çiçeklenme reaksiyonundaki takımımızda arkonlarımız yer alıyor aslında. Tabi bunların dört yıldız alternatifleri de var ama önce gelin takımın bir potansiyeline bakalım. Arkonların bulunmuş olduğu bu takımda kılınızı dahi kıpırdatmadan herhangi bir Abyss katını, herhangi bir boss'u rahatlıkla alt edebiliyorsunuz. Hatta tüm hasarı kafa atarak bile bunu yapabiliyorsunuz. Videomuzun doğrudan en kırık takımlarından birisi kesinlikle bu. Tabi ultileri kullansalar ooo daha ne potansiyeller gösterir bunlar. Özellikle Nahida'nızda ikinci takım yıldızı açıksa yapacağınız çiçeklenme reaksiyonlarının bir de kritik vuruş yapabilme ihtimali olduğu için daha da fazla bozuk oluyor bu takım aslında. Bu takımdaki kritik olay ise şu. Asıl tetikleyici karakter elektrik karakterimiz olduğu için ona paso element ustalığı döşüyoruz. Geri kalan karakterlerimizde bireysel hasarı bile odaklanabiliyoruz eğer imkanımız varsa. Veya onlara daha da fazla element ustalığı paylaştırabilen yadigarlar takıyoruz ki buradaki reaksiyonu tetikleyen karakterimize ekstradan yardımcı oluyoruz. Eğer bu takımı dört yıldızlı karakterlerden oluşturmak istiyorsanız Nahida yerine Yaoyao, Raiden Shogun yerine Kuki, Furina yerine ya Su Gezgini ya da Barbara kullanabilmeniz mümkün. Dördüncü karakter olarak burada dilerseniz Layla veya Charlotte koyup E yetenekleriyle rakipleri de bir yandan dondurabileceğiniz için oradan daha fazla çiçeklenme düşmesini sağlayabilirsiniz. Veya fazladan bir doğa karakteri koyup en azından takım bonusu açarak daha fazla element ustalığı kazanmayı hedefleyebilirsiniz. Hızlanma takımı. iki elektrik, iki doğa karakteri koyuyorsunuz. Hem takım bonuslarınız açılıyor iki tane. Hem de bu elementlerin birbirleriyle girmiş olduğu reaksiyon sürekli birbirlerini güçlendirebildiği için aslında çok fazla efektif oluyor diyebiliriz. Bunlara en uygun karakter olarak elektrikten Fischl, Yae Miko diyebiliriz. Doğadan ise Nahida ve Yaoyao yine rahatlıkla kullanılabilir. Çünkü sadece yeteneğini kullanarak her şeyi halledebiliyorsunuz bu takımda. Tabi alternatif olarak burada Kuki veya Raiden Shogun'u da kullanabilirsiniz. Sırada çiçeklenme takımı var. Aslında burayı verebileceğimiz en iyi örnek kesinlikle Nilou olacaktır. Çünkü çiçeklenmenin baş tacı diyebiliriz aslında bu karakter için. Hem kendine özgü bir çiçeklenme reaksiyonu olduğu için hem de yanına koyabileceğimiz karakterler alan dışından sürekli doğa uygulayabildiği için veya su uygulayabildiği için aslında en rahat kurabileceğimiz takımlar Nilou ile beraber oluşuyor. Burada ikinci su karakteri olarak dilerseniz Kokomi, Barbara gibi karakterler kullanabilir. Doğa karakteri olarak yine Nahida ve Yao'yu atarsanız yine full A F K takımı oluşturmuş oluyorsunuz aslında. Sadece Nilou'nun E'si açıkken rakiplerin etrafında gezinmeniz buradaki çiçeklenme reaksiyonu için yeterli olacaktır.
Ancak buradaki tetikleyiciler sürekli farklı kişiler olabileceği için tüm takıma element ustalığı kasıp bir yandan da eğitmen seti verip derin orman hatıraları takmış olmanızla birlikte rakipleri yok etmeniz garanti. Geldik filizlenmeye. Aslında ateş karakterlerinin alayı neredeyse ultisiyle alan dışından çok fazla iş yapıyor. Burada sadece yeteneğiyle sürekli alan dışından iş yapabilen bir Dehya var. Aslında Shining'in Guoba'sını eklemek isterdik fakat çok kısa süreli sürüyor. Bu yüzden buradaki takımlara maalesef ki uygun değil. Burada asıl tetikleyici karakter Dehya olacağı için Dehya'yı paso element ustalığa banıyorsunuz. Diğer geri kalan karakterlerde de yine bireysel hasara odaklanabilirsiniz veya daha çok şifa basmaya da odaklanabilirsiniz. Yine bir adet doğa karakteri, bir adet su karakteri bulundurmanız şart. Aynı zamanda ikinci doğa karakteri de koyup element ustalığı bonus da elde edebilirsiniz. Biraz da hyper carry takımlara değinelim isterseniz. Burada yine sadece yeteneği kullanıp da karakterin kendi bireysel hasarını çok yüksek tutabileceğimiz takımlar da bulunuyor. Buna en iyi örnek olarak Navia'yı verebiliriz. Karakterimiz hem yeni çıktığı için hem de yeteneğini oynayıp yüksek bir hasar çıkardığı için aslında mükemmel bir örnek diyebiliriz. Navia'nın ultisiz bir şekilde veya normal saldırı yapmadan kristalize yüklerini biriktirmesi zor olduğu için burada ikinci toprak karakteri olarak Albedo koymak çok çok fazla uygun olacaktır. Çünkü sizin takımınız hasar verdikçe o da bir yandan size kristalleşme üreteceği için Navia'nın neyesinde rahat rahat yük kasabiliyorsunuz. Ancak bu şekilde maksimum yükü ulaştırılması elbette zor. Johnny ile de olur ama o birazcık fazla zorluyor. Çünkü sütunu bossların çoğunda yok olabiliyor, düzgün koymadığınız müddetçe ve alanı tutturması biraz zor. Bunun dışında eğer ki Konsolatı Sarayı sahipseniz dilerseniz Yae Miko ile beraber kullanıp E yeteneğindeki hasarı maksimum çıkartmayı da hedefleyebilirsiniz. Ancak bunlar dışında çok fazla takım olabilir mi? Hayır, normal vuruş yasak olduğu için Kazuha'yı bile kullanmak çok fazla mümkün olamıyor maalesef ki. Çünkü havadan saldırı yaparken sonuçta normal saldırıyı tetikliyorsunuz yeteneğinde. Bu yüzden birazcık fazla kısıtlı oldu bu takımlar, ancak kısıtlı olmasına rağmen oldukça güçlü seçeneklerimizin de olduğunu yine de göstermek istedim. Peki siz bu karakterlerden nasıl bir takım kurardınız veya videoda favori bir takımınız oldu mu? Yorumlarda fikrinizi bekliyorum. O zaman hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki bu yılın son videosu olmuş olursa da hepinize şimdiden mutlu yıllar dilerim. Umarım yılınız güzel geçer. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.